Merhaba arkadaşlar, Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bir W.otomat sigortamız var. Şu sebeple değiştirilmiş. Üzerinden akım çekildiği zaman, yani herhangi bir cihaz çalıştığında sigortamız açma yapıyor, devreyi kesiyor yani. Seri lamba ile kontrol ettik. Yani seri lamba ile belli olmaz. Fakat lambamız aşağı yukarı 200 watt civarı. Fakat dediğim gibi yani üzerinden doğru düzgün akım çekilmeden bu şekilde arızalar w.otomat sigorta arızaları pek belli etmeyebilir kendisini. Şöyle devreyi aç kapa normalde yapıyor. Sigortamız çalışıyor. Seri lamba ile bu şekilde sigortamıza baktık. Fakat seri lamba ile dediğim gibi kolay kolay bunu anlayamazsınız. Amperi çok düşük olursa belki anlaşılabilir. Yani üzerinden bir akım çekilmesi gerekiyor. Hele ki C40 amper sigorta bu. Ara ara üzerinden akım çekildiği zaman açma yapıyor, devreyi kesiyor ki C40 amper zaten biliyorsunuz her yerde her cihazda kullanılmaz. Elektrikçilerin, ustaların tavsiye ettiği cihazlarda kullanılabilir veyahut sayaç yanı sigortası olarak kullanılabiliyor. Kablonun ve dairenin durumuna göre, cihazların wattına göre kullanılabiliyor. Neden bu durumda olduğunu içerisini daha henüz açmadım. Şu şekilde bakın perçinli. Şimdi bunun içerisini açıp bakacağız. Bizim gözümüzle görebileceğimiz bir durum var mı? Beraberce bir bakalım. Perçinlerinden ayırıp açacağız. Şöyle açıyoruz yani biz de şu anda sizinle beraber sigortayı açıp bir bakacağız. Şunu da bastırdık. Şimdi dağıtmadan şu alt kızağı, evet şöyle dağıtmadan. Şimdi burada mandalımız var. Gördüğünüz gibi kurduğumuz mandal. MCB dediğimiz termik ve manyetik çalışan w.otomat sigortamız. Diğer bir tabirle şalter deniliyor. Otomatik sigorta deniyor. Bunun çok geniş çaplı anlatımını yaptık. Videosunu çektik. Onun videosunu da bu videonun sonuna atarım. Oradan bakabilirsiniz. Hangi malzemeler ne işe yarıyor, nasıl çalışıyor. Termik ve manyetik çalışma özelliği var. Şurada tetiğimiz, hareket elemanı buradan çıktı gördüğünüz gibi. Şuraya ayırdık onu. Burada manyetik bobinimiz var. Şuradan bobinimiz kendi çekmesini yaptığında mandalı düşürüyor ve buradaki kontak ayrılıyor. Yani kısacası w.otomat sigortalar faz ve nötrün çakışmasında, yani kısa devre anında atıyor. Çünkü faz bir taraftan giriyor. Buradaki manyetik bobin nasıl çalışıyor? Manyetik bobinin çalışması bir taraftan faz giriyor, diğer taraftan da faz çıkıyor. Bir taraftan faz girip diğer taraftan çıktığı zaman faz çıkış tarafında nötrle karşılaştığı zaman, yani kısa devre olduğu zaman bobin faz nötr olayını algılayıp hemen çekmesini yapıyor. Neticesinde burada bir manyetik bobinimiz var. Çekmesini yaptığı zaman da burada kontağı ayırıyor. Şuradaki mandalı düşürerek, aşağı düşürerek devreyi açıyor. Termik olayı ise burada bir bimetal malzememiz var. Bu bimetal malzeme, şuradan bunu söktük zaten şu aradan. Bimetal malzeme bu aşırı akım çekilme olayında arızası da zaten ona benziyor. Çünkü bir kısa devre yok dairede veya cihazda veya tesisatta bir kısa devre olmadığı halde yine de bu bir müddet çalışıyor. Belli bir yük yüklendiği zaman bu sigortamız açma yapıyor. Buradaki termik parçamız bozuk olabilir. Tam iç yapısını devre üzerinde test etmediğimiz için şu anda tam bilemiyoruz tabii ki. Termik hadisesi de üzerinden kendi gücünün haricinde çekilen akım bu sigortanın gücüyle eşdeğer değildir. Bu sigortanın amperajın üzerindedir. Onun için buradaki şu parçamız ısınır. Bu ısınma sonucunda da bu parçamız hareket edip buradaki mandalı aşağı düşürür. Bu şekilde bu olay gerçekleşir. Veyahut dediğimiz gibi amperaj uygun olabilir. Her şey uygun olabilir. Sigorta dediğimiz gibi eskimiştir veya bozulmuştur. Kullanım yerine göre bozulmuştur olabilir. Bakın şöyle mandalı kurduğumuz zaman bu kontak buraya birleşiyor. Şimdi burada bizim gördüğümüz, bakın biz gözümüzle şimdi açtık. Burada bir hani gene bilgi olsun, tecrübe olsun. Bakın burada sigorta çok açma yaparsa kısa devreden dolayı evinizde bir kısa devre vardır veya ana linyede kısa devre vardır. Devamlı bu sigorta aç kapa aç kapa, yani kısa devre yapıp arıza bulunurken çok deforme olursa bakın şurada kontakta gördüğünüz gibi bir kararma var. Yani kısa devre olmuş bu kontak, zannedersem yapışmış, sonra ayrılmış tekrar. Bakın iki tarafta da, şu tarafta daha çok deforme var. Onun için şu anda bu kontak burayla birleşse de tam şu anda geçirmiyor olarak görünüyor. Şu an teknik olarak mesele bu. Bizim kanaatimiz. Bakın burada bayağı bir şurada ark yapmış. Tam kontağın, iki kontağın karşıladığı yer ark yapıp şu anda deforme olduğu için iki kontak birbirine değiyor. Tamam, akımı, şebeke gerilimini geçiriyor. Fakat akım çekildiği zaman burada çok milimetrik bir ark yine meydana geliyor. Çünkü tam karşılama mevcut değil. Kontaklarda gördüğüm kadar. Onun içinde tam karşılama olmadığı için burada bir direnç meydana geliyor. Buradaki şebeke gerilimi buraya geçerken üzerinden çekilen akım burayı ark yaptırıyor ve sigortanın termik olarak açma yapmasına sebebiyet veriyor. Görüyoruz. Fakat dediğim gibi yani tam kesin emin olmak için sigortanın bir teste tabi tutulması lazım. Yani bunları ne için anlatıyoruz? Tabii ki bunun tamiri olmaz. Yani sigortalara tamir kesinlikle tamir yoluna gidilmez. Muhakkak ve muhakkak yenisiyle uygun bir sigortayla elektrikçi ustasına danışarak değiştirilmesi gerekiyor.
Yani kısa devre anında zaten sigorta pat diye açmasını yapar. Ve artı olarak da bakın şurada termik çalışan malzemenin üzerinde belki görüyorsunuzdur paslar. Pas oluşmuş. Onu da söyleyelim. Demek ki bunun çalıştığı ortam neresiyse bu da normal değil. Şunu da söyleyelim. Bu da yine önemli bir teknik mesele. Buradaki kontağın bu şekilde olması, yani bu halde olmasının sebeplerinden bir tanesi de şimdi bu hat üzerinde, bu sigortaya bağlı olan hat üzerindeki bir kısa devre esnasında sigorta tamam açmasını yapmış. Devreyi kesmiş. Yani sigorta atmış diye bir tabirle. Şimdi oradaki kısa devreyi ortadan kaldırmadan tabii ki bu sigorta açılmış. Sigorta açıldığı zaman bu kontak haliyle faz nötr çakışması, yani kısa devreyi bu kontak algılayacaktır. Onun için buradan bakın bir sefer bir deforme olmuş. Sigorta tekrar açma yapmış. Demek ki üstüne üstlük, yani sigorta tamam bir sefer açabilirsiniz denemek için. Yine sigorta geriye hemen açma yaparsa, hani kuvvetli bir kısa devre olduğu zaman zaten pat diye sigorta hani sesli bir şekilde aşağı tekrar geri düşecektir. Bunu gördüğünüz zaman tekrar tekrar sigortayı açmaya çalışmayın. Bu sigortanın üzerinde bulunan hatta bu sigorta nereye kumanda ediyorsa oradaki cihaza, prize, tesisata, kablolara neyse bakıp kontrol edilip o kısa devrenin ortadan kaldırılması gerekiyor ki siz bunu tekrar açtığınızda yine buradan kısa devre yapıp bu kontağa bu şekilde zarar verip sigortanızı da bozmasın. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.